所入家。 Ne sağlık güzel kızım, Hı. pek bir amanet oldum maşallah. Ah öyledir benim kızım, elim kolum vallahi. Her işime koşturur, canım. Ay güzel. Ha kardeşin gelmiştir kızım. Git aç kapıyı, karşıla kardeşini. Can geldi. Can nasıl, dersleri Hı. nasıl? Dördüncü sınıf için zor diyorlardı. Yo, biz hiç zorlanmadık. Ay çok iyi dersleri, Notları hep beş, hep beş. <laughs> Öyle değil mi anne? Hı. Beş, en yıldızlısında. <laughs> Maşallah. Ya Gel, bak burada kim var? Şahika teyze. Hoş geldin. yakışıklı Gel. oh. Babaannesinin Gel. koçudur, koçu. Otur bakalım ablanın yanına. Ne ee, haberler sende? Nasıl gidiyor dersler? Bizimkiler kesirlere geçti. Siz de geçtiniz mi? Aa, çok başarılı, çok başarılı. Daha dün gittim bu konuyla ilgili öğretmeniyle görüşmeye okula. Kesirleri hemen kavradı dedi. Hmm. Maşallah, ne güzel. <laughs> hmm. İşte biri. Anne, kesilerden bir yıldız aldım. <laughs> Hay Allah, çok iyiydi oğlum. Neden böyle oldu? Hay Allah. Biz akşam birkaç saat tekrar yapalım, olur mu seninle? Tamam bir tane. <gülüyor> <gülüyor> Ay ben çok geç kaldım, geç olmuş iyice. Daha gidip yemek yapacağım. Gel ben seni <laughs> geçireyim hadi. Olur canım. Hadi güle güle Güzel ablam öpüyorum, rahatsız olma. İyi akşamlar kızlar, görüşürüz. ne? Haydi görüşürüz. Sen üzülme. Üzül, asma suratını. Can. Üzülme ablacığım. Ben seni çalıştırırım. Üç yıldız yaparız onu. Takma ya. Tüh! Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Bir de utanmadan kadının yanında tek yıldız ne? aldım diyorsun ya. Çocuğum, senin ne farkın var el alemin çocuklarından? Üç yıldız alan çocuklardan ne farkın var ha? Anne çok özür dilerim söz. Çalışıp düzelteceğim. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, hadi ama alacaksın bak o yıldızları. Tamam mı? Yoksa bir daha sarılmam sana. Aa. Tamam. Git hadi şimdi odana. Çalış. Gel ablacığım, hadi gel. Çalışalım birazcık. Gel. Kahvemi ver, kahvemi. Estağfurullah. Sevgili veliler. İnsanın yaşamının her döneminde ihtiyaç duyduğu iki duygu sevgi ve güvendir. İnsan her yaşta sevilmek ister. Her yaşta kendini güvende hissetmek ister. Ama en çok da çocuklukta ihtiyaç duyar bu iki duyguya. Çocuk yetiştirirken anne baba olarak karşılıksız sevgiyi onlara verebilmeliyiz. Çocuğu güzel, sevimli, akıllı gibi özellikler taşıdığı için değil çocuk olduğu için sevmeliyiz. Sevgi sürekli olmalıdır. Birden değişen sevgi ve sevgisizlik uçları arasında gidip gelmeniz, çocuğa sevginizi şartlara bağlamanız onlar için en büyük kötülük olacaktır. Sevgiye aç olan çocukta güven duygusu gelişemez ve sevgi açlığı bir yerlerde her zaman gizli kalır. Şimdi bakalım benzer bir durum Aslı'nın ailesinde yaşandığında neler oluyor? Zarif ve ince, narin, evet narin. Hah, gel bakalım. Hoş geldin. Hoş buldum. Hoş geldin yavrum. Aslı ne oldu? Okulda bir şey mi oldu senin? Niye canın sıkkın? Ödevimde bir sürü yanlış çıktı. İki yıldız aldım. Ama aşk olsun. İnsan böyle bir şey için üzülür mü? Bir arada olabilir böyle şeyler. Biz bakarız birlikte üstünden geçeriz. Eksiklerin neyse tamamlarız. Bir sonrakine üç yıldız alırsın değil mi anneannesi? Alır mıyım ki? Alırsın tabii ki. <laughs> Yılmak yok, çalışmak var. Evet. Gel bakalım yavrum, bir bakalım. <laughs> Al bakalım git dedene göster. Aa, asma artık şu suratını çocuğum. Niye? Ne oldu? Ay daha ne olsun? Daha ne olsun? Matematik ödevinden yine tek yıldız almış. Ama var ya bundan sonra ona göz açtırmayacağım. O notlar ya düzelecek ya düzelecek. Özlem, abartma. Her çocuk matematikte zorlanır. Hı. Küçükken benim de matematiğim iyi değildi. Ayrıca gerçek hayatta hiçbir karşılığı yok ki. Üzülme oğlum. Ay sen de şımartma şunu İsmet. Bundan sonra sana var ya ne oyuncak var ne tablet. Ya anne bağırma şu çocuğa ya, başımı ağrıtsın. Kes sesini sen de Derya ya. Zaten sinirliyim, sinirimi senden çıkarmayayım. Aferin Musa'cığım. Yerine geçebilirsin. Can, sıradaki soruyu sen cevaplamak ister misin? İstemem. Neden cancığım? Kesirler konusunu tam öğrenmedin mi? Öğrenmedim. Zaten bu kesirler gerçek hayatta neymize yarıyor ki? Ben istemiyorum öğrenmek. Böyle düşünmene çok üzüldüm can. Çocuklar. Matematik hayatımızın her bir noktasında karşımıza çıkacak. Bunu ileride daha iyi anlayacaksınız. O yüzden şimdi bu soruyu kim çözmek ister? Ben! Bakalım Aslı sen çöz Bizi buraya neden çağırdınız müdür bey Evet yani her hafta geliyoruz En az bir kez İsmet Bey, Özlem Hanım Ben de her hafta sizlerle aynı şeyleri konuşmaktan Çok hoşlanmıyorum Ben seviyorum Nasıl yani Ben de sevmenize sevindim Nevin Hanım Çünkü velilerimizle artık daha sık görüşeceğiz demektir Zannetmiyorum. Zannetmiyor musunuz? Bence Can'da büyük gelişme var. Bir daha görüşmemize gerek yok. Bir dakika, bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Sen anladın mı Özlem? Hayır, ben de hiçbir şey anlamadım. Anlamadığınızı biliyoruz. Kafanız karıştı. Zaten bizim de şu an anlatmak istediğimiz şey tam olarak bu. Siz bizim karşımızda ne yaşıyorsanız, Can da evde sizinle aynını yaşıyor. O ne demek şimdi? Özlem Hanım, İsmet Bey'le sergilediğiniz tavırlar birbirine çok zıt. Siz matematik ödevinden bir puan aldı diye sabahtan akşama kadar azarlamışsınız canı. Yasaklar koymuşsunuz. Öyle mi yaptı? Sonra babası gelmiş, matematiğin hiç de önemli bir şey olmadığını anlatmış. Siz canın yerinde olsanız kafanız karışmaz mıydı? Eminim karışırdı. Bir gün çocuğa sevgi gösterirken başka bir gün onu azarlamak, kaşlarınızı çatıp sert bakmak, hatta küsmek en ağır şiddet uygulamakla eşdeğerdedir. Şiddet sadece fiziksel olmaz. Şiddetin en ağırı duygusal şiddettir. Değerli veliler, çocuklarımıza sevgimizi göstermekten çekinmemeliyiz. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta tutarlı olmaktır. Sevgi çocuğu şımartmaz. Çocuğu şımartan sevgideki tutarsızlıktır. Hoşçakalın. Merhaba.